Oluyorsa olur mantıklı bu dediğin. Evet. Hala gecenin maçı değiliz ama bir gün olacağız. Prüt denen adamla kapışıyorum. Tamam sarıda acar. Beyaz donumla çıkacağım. 70 oldum bu arada. Overall 70 isteyen kimdi? adamın ismini benden yukarıda ya ben 43'üncüyüm <laughs> bu 40 onunkini büyük puntolarla veriyor bizi cücük bırakıyor ama önemli değil önemli değil dövme yapılıyor da bilmiyorum daha kurcalamadım yaparız The Online değil Wonder, kariyer yapıyor. Şu anda gördüğünüz kariyer. Artık turuncu don yok arkadaşlar, üzgünüm. O günlerimiz bitti mıncır. Turuncu don falan kalmadı ya, şey olmadı. O kulak memesi, kulak memelerim. Yok mu? Çünkü be ulan giriş onu yapma. Girişe bak. Hadi bakalım yapışalım. Ha doğru rakibe saygı görelim. Hoş geldin Neco. Hep de USA yanasın satayım. biriniz de Bosnia, Herzegovina desin. Türkiye olsaydı sallamadılar. Hoş bulduk, hoş bulduk abicim. Eyvallah. Spin'i değiştirmem. Değiştiriyorum, diyorum bilmiyorum da Cap Crusader. Değiştirmem. Benim lan niye değiştireyim? Ama rengimi değiştirmem lazım. Beyaz peynir herif. Ben daha esmerim. Artık Artık yapma. <laughs> Once again. Here's the the freak. The chosen. One. Freakmiş bunun takma adı da. Kanka sen ne güzel tekvando hareketleri yapıyorsun. Combo combo tamam combo. Sol sağ tekme fark deneyeceğim. Oh nice. Aha yıkıldı lan er. Kaçtı ama yapamadı. Yalnız leg kick. kick, nice kick. kafa sağlam abi bir şey olmadı. to time a straight Bağırın lan USA diye köpekler. Göreceğim, göstereceğim ben size USA'yı. Boşnak panda'nın gücünü göreceksiniz. Gücüm tükense de burada. Öyle değil böyle oldu koçum. Kıs! Bir dengeyi bozdum, bir dengeyi bozdum. That straight right just missed. And very aggressive early. Solid leg kick by the freak. Good slip of that punch. Catch him all, catch him.

Mal üstüme çıkınca olacağını sandı. İki tane daha kapattım ağzına. Hangisi panda mı? Kim o soruyu soran? İpek yakışıyor mu? İpek sence hangisi panda? Bu tabii ki. Benim ağzım dağılır mı İpek? Sakallı olan. Herifin ağzını yüzünü döktüm yere. Of. Gel bebeğim. Dediğim komboyu yapacağım da abi yaptırtmıyor. Hep tekmeci geliyor ya geri kaçıyor. Yakın dövüşçü olsa yapacağım. Hep mesafe koyuyorlar. Hep. Gel Allah sen dokun. Heh. Bak yapmaya çalışıyorum geri kaçıyor sürekli. Of of. Oğlum günlerin dakikaların sayılır. <laughs> He tags him with the hook. Coming in, wanted to utilize his powerful kicks, and certainly doing that. the chosen ones continuing to punish that eye yes he is that's a good target for him he sees the swelling and it's going to impede his opponent's vision very nice <Gülüyor> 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 Lan yemeni yemeni the freak with the lead kick one two exchanging man he's been masterful on the feet this evening and he really utilized that tip Şimdi ders çalıştığımız dersi deneyeceğiz. Tay yapacağım. Dur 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 dur. <laughs> 4 kutum. Lan. Yoruldum yoruldum. Yorulmasam çok çabuk yoruldum herife göre. Tükenmek üzereyim.

Sen kimi yoruyorsun oğlum? Sen kime tekme çıkarıyorsun? Kime tekme çıkarıyorsun lan sen? Vurmama bile izin vermedi. Indiği gibi nakavt. Şunun haline bak. Posası ya. Vay kıyamam. Kıyamam Klavinova sana. Dur kutlayayım sana ve MNST TV'ye bakacağım. Emin Efendi ha. by knockout. Winner by knockout. Biz öyle zaten hakeme puanı bırakmayız işi. Gene mi sen ya? Yemin ediyorum ibretliksin kız. Ay bozdum. Emin Efendi'den selamlar. Ben de buralardayım hocam. Kanal aç. Aa Emin Efendi eyvallah. Youtube'dan biliyordum. Sağ olasın, hoş geldin. Birini daha ağzına kırdık. Hadi birini daha kıralım. Ondan sonra sına bakarız. Ama tekme ya bir şey lazım bana. Sürekli yumruk yumruk olmuyor. Bakalım. Hani nasıl bir duygu biliyor musun? Bir tane koyusun plop diye bir ses çıkıyor ya. Sonra ikinci çat. Üç. Hani ne kadar vurmuş ne güçlü bir vurmuş önemli değil. O ses. O çlap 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 sesi. Tekvando defans. Alican defans onlar yapsın ya. Bizde defans yok. Hangi şampiyon ya? Bilmiyorum Klavinova daha çok şey güzel ya yeni. Kim o? Salibur dayanamadın geldin değil mi? Eyvallah. Hoş geldin. Herkese Saliburdan çay. Artık bir 30'lara inebilir miyim? Simpson. Homer. tek at, kısmet tavşan. Zorlu o değil mi? O sese dayanmak. Vurmamalıyım Allah'ım. Sakin ol, taktik oyna. Ne taktiği? Alan, abi şuraları da. Mıncır. Hmm, işte bum bum bum. Kulak memelerim. Tamam. Şşş, yavaş, yavaş. Devam. Undefeated tabii. Gene Amerikalısı ya. Ne USA'ymış anasını satayım. Ne USA sevdasıymış ya. Uyuz oldum yemin ediyorum ya. Son 6 maçında hakem kararıyla kazanmış. Bu şu demek. O kadar güçlü değil. Ama velakin dayanıklı. 5 round'u da çıkaracak kadar dayanıklı. 5 mi 4 mü artık Benim yapmak istediğim sol sağ apar kat Arada tekmeyi bir oturtabilsem Hadi hazırız The chosen one is 9 years his elder. Dynamite is inches taller. He will have a inch reach advantage. And with Gel Brus anlat. Boksör diyor bana diyor boksör diyor 5 0 0 diyor. Şey Atlant Dostluk kazansın. Şaka lan. Ne dostu olur. Oha oturttum bu defa. Oturttum. Vay güzel çıkardı aradan ha. Joe that was well done blocking the punch. They're going after it quick here. Great utilization of the jab. Just missed with the right hand. Man, he can't take too many of those body shots. Oh, oh no, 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 no. He does. Oh and down. Oof. Oof. Kid uh -oh, no. dynamite with a strong elbow to the head. <laughs> He's setting up Popped out of the armbar. Hip escape. And he's out of the full mount. Nicely done. Man, he's got the reversal. Very nice sweep. Winds up in his guard. And now he's passing the half guard. Nice sweep. Sistema. The man in the mouth, Big punch. Nice punch to the body. He's got the clinch, got double under hooks, and he's got his back. Kid Dynamite switches his stance. Nice body kick right there. That one blocked. Look at that. He's timing that jab. The chosen one with the combination. He just missed with the right. Nice roundhouse kick to the body. Big shots. Back is forth. Good job by Kid Dynamite. I think this is a brutal cut for him. Excellent job of landing punches here. Good kick to the leg of his opponent. Nice kicks.

Here's Benim niye demiyorsun? Onun kick to the body de. bizimki ne? Evre body. It's kazansın. Şerefsiz vurma öyle. Joey's doing a good job at those. <inaudible> yeah, <play -tune> <inaudible> Oh! Nice hook. They are exchanging here, Mike, the chosen one with some good jabs here. The chosen one's continuing to punish that eye. Yes, he is. That's a good target for him. He sees the swelling and it's going to impede his opponent's vision. This fight very well may be stopped in between rounds just because of the blood loss, Mike. Because that is extraordinary. Postured up. They're back up. Yırttım. Yırttım. Herif yerde Tagged him. Another one gets through the head. Man, consistent use of the jab. Outstanding. He's really doing a good job of controlling distance and getting off these shots. He tags him with the left. The chosen one with the good double jab. Joe, if he doesn't start to defend these heavy head kicks, this fight could be over very soon. He's so doing a real good job of winning those punches. Come on, come on. Herif, sağlam, herif sağlam. olabilir. Nice hook to the body. A couple of shots. He's doing a really good job of timing these shots. The chosen one Öldün alo, öldür lan. Clean straight punch. Big swing and a miss by the chosen one. Looking for another takedown. Kan dökülüyor. Hocam bitirim mi maçı? Şaka lan ne edeceğim? Bitirme lan. Bitirme lan. Scores with a nasty inside leg kick. Timing his strikes nicely. Solid straight. Kid Dynamite's cut on that brow is looking really bad. And it's really starting to bleed. That left connected. He's doing a really good job of timing his shots and landing a good series of strikes here. That, that punch was blocked. Nice. The chosen one with a strong combination. And he lands again. hit him Ah, siktir ya. Tam tekme atarken yere buldu. <laughs> tamam, bu biraz zorladı ya. Dark Souls bu maçtan sonra arkadaşlar. Sen nasıl yaşıyorsun ya? Sen neyine güvenip yaşıyorsun oğlum? Dandik gündük tekme atıyorsun. Another beautiful leg kick. Yerim leg kickini. Adamın ağzını kırdım ben ya. Ne leg kicki diyorsun sen? And there's another excellent leg kick. Küfür yok. Küfür yok. Sen ne direndin ya? Ariani. We... Görüşürüz bebeğim. Çık. Buralar kan. Buralar kan kokacak şimdi. Bir boşunu yakalayıp direkt girmem lazım. Yoksa o da beni bitirir. Third and final round. Çok good inside late kick by Kid Dynamite. Nice jab, very snappy jab. He blocks the punch. Blocked all the shots coming towards his head. The chosen one with the good left. Man, the damage to his thigh continues to get worse. He's going to be walking with a limp for a while. Joe take a look at this. Late kicks landed. Kid Dynamite was the good late kick. Oh! The chosen one with the left Yeah. Oçu vermeyecektim. Oçu vermeyecektim lan. Vermeyecektim. Korkum. senin kondisyonun kaç yazar lan? Yeri kırmızıya boyamışsın. Oh. İki saattir bu anı bekliyorum. Bir saçmalasın da beş tane beş seri yerleştireyim diye. Güm. Boom tabii.

Sevinin çocuklar hak ettiniz. Ulan ne zorladı be. Ne zorladı be yemin ediyorum. Olamaz ya bu kadar yumruk. Benim yumruklar harbi çok zayıf demek ki. O kadar seri çıkarıyoruz. Neyse. Benim özel yumruklar falan öğreniliyor ya. Hani şeyde yaptım diğer dövüşçülerde. Uçan yumruklar, döner tekmeler. Onları öğrenmem lazım. Öyle bir yumruk koymalıyım ki. Yerinde oturup kalsın. Neyse önümüzdeki yayınlara, videolarda bakacağız. O işe tamam güzel. Verimli oldu ama bu çok verimli